Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu siteden gerçekten de çok güzel Instagram takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz. Bu siteleri hep tanıtıyoruz ama farklı farklı siteleri artık tanıtıyoruz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şekil, mesela ucuz olanı var, tabii ki de pahalı olanı var ama arkadaşlar bu siteleri gerçekten de çok ucuz. Sadece adamlar çok emek verdiği için emeğinin karşılığını almak zorundalar arkadaşlar. Siz bir işte çalıştığınız zaman siz de para alıyorsunuz. Onlar da aynı şekilde arkadaşlar çalışıyorlar, paralarını alıyorlar. Öyle bir şekilde kendi Instagram takipçilerinizi yükseltebilirsiniz. Çünkü hani böyle Instagram takipçileri kolay bir şekilde atılmıyor arkadaşlar. Ama bunlar emek vererek bir ekip olarak sizler için Instagram takipçileri, TikTok takipçileri, YouTube falan her platform Trendyol bile eklendi arkadaşlar. Onlar sizler için arkadaşlar bütün çabalarını burada gösteriyorlar zaten. Sizler de emeklerini karşılayarak gidip orada takipçilerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hem çok falan yok, size ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlık kısmına bastığınız zaman zaten otomatik olarak bu açıklama kısmı çıkıyor arkadaşlar. Çıktıktan sonra site kayıt ol yazmışım. Orada bir link bıraktım arkadaşlar. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra burada hesabınız falan yoksa ortasına bastığınız zaman kayıt ola basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada kayıt oluyor sisteme ilk öncelikle. Kayıt olmak için kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre belirliyorsunuz ve ben robot değilimi belirliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt ola basıyorsunuz ve ondan sonra bir kez geri tuşuna basarak da buradan girişinizi yapıyorsunuz. Kolay bir şekilde girişinizi sağlıyorsunuz. Sitenin arayüzü şöyle olmakta görmüş olduğunuz gibi burada ilk öncelikle kendi Instagram takipçilerimi nasıl burada atabilirim? Yani diğer videoları izlediyseniz aynı şekilde arkadaşlar bu sitelerin hepsi aynı şekil. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kampanya özel indirimlerine basıyorsunuz. Bastıktan sonra Instagram takipçi Türk gerçek alırsanız bakın yorumlarda söylüyorsunuz abi takipçiler hepsi düşüyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Benim gibi yaparsanız asla takipçileriniz düşmez. Tek yapmanız gereken bakın Instagram takipçi Türk gerçek aldığınız zaman 24 ve 48 saat içerisinde düşebiliyor arkadaşlar. Bunu tabii ki de her videoda söylüyorum. Instagram takipçi yabancı gerçek alırsanız aynı şekil 24 ve 48 saat içerisinde düşüyor arkadaşlar. Benim her videoda önerdiğim ve adamları da garanti verdiği şey arkadaşlar Instagram takipçi garantili almanız. Tabii ki de Instagram takipçi garantiliye bastıktan sonra arkadaşlar bakın 30 günlük, 99 günlük, 365 gün, 60 gün, 99 gün, 180 gün arkadaşlar. Biz tabii ki de 365 gün yani bir sene boyunca ben sizlere tavsiye ediyorum. Bir sene boyunca bu takipçiler yerinde oluyor ama şöyle bir şekil mesela diyorum arkadaşlar, mesela 10.000 takipçi attığınız zaman bu 10.000 takipçiden 1000 takipçi düşerse tabii ki de bu 1000 takipçi otomatik olarak telafisini görüyor. Yani o 1000 takipçi yeniden sizlere gelmektedir arkadaşlar. Kendi Instagram takipçilerinizi yükseltmek için burada link kısmında arkadaşlar herhangi bir link, yani mesela benimki burada Ferhat Musik Official bakın. Tabii ki de kullanıcı adı yazarsanız arkadaşlar bir yerde yanlış yaparsanız artık iptal edemiyorsunuz. Yani müşteri hizmetlerine yazmanız gerekiyor arkadaşlar. O da hani onlar da cevap verene kadar siparişiniz zaten anında bir şekilde onaylanıyor bazen. Yani hemen geliyor arkadaşlar. Onun için Link yapıştırırsanız kendi işinizi garantiye alırsınız. Ama diyeceksiniz kullanıcı adımı kesinlikle biliyorumdur. Kendi kullanıcı adınızı da yazmanız yeterli olacaktır. Minimum 10 olduğu için mesela bir miktar kendinize gidiyorsunuz. Ne kadar takipçi istiyorsanız tabii ki de. Bunlar hepsi mesela 1 milyon takipçi istiyorsanız 1 milyon yazıyorsunuz arkadaşlar. 10.000 diyorum arkadaşlar. Bakın 10.000 takipçi 120 TL. Gerçekten de çok iyi arkadaşlar. Tabii ki de bu diğer videolarımıza göre de bu Instagram takipçileri de hesabınızı satıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şekilde mesela 120 TL'ye takipçileri attınız, 200 TL'ye hesabı satabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi. Burada bakiye eklemek için arkadaşlar para ekleye basıyoruz. Bastıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi Payter, kredi kartı var, EFT yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve ekstra papara ile ödemenizi atabiliyorsunuz. Arkadaşlar tabii ki de bu Payter, kredi kartı var, EFT yaptığınız zaman otomatik bir şekilde siteye aktarılıyor. Yani bir saniye bile olmadan otomatik bir şekilde siteye aktarılıyor arkadaşlar. Papara'dan ödeme bildirimini yapmanız gerekiyor. Burada Papara'dan ödeme bildirimi açar arkadaşlar, mesaj opsiyonel kısmına. Papara kimin adınaysa, hangi anne, baba, abi, abla onların adınaysa onlar ismi adını buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra ne kadar tutar attıysanız onu da yazıyorsunuz ve destek talebinizi gönderiyorsunuz. 5-10 dakika içerisinde bakiyeniz ekleniyor arkadaşlar. Tabii ki de bu yoğunluğa bağlı hemen de eklenebilir arkadaşlar. Onlar parayı gördükten sonra zaten anda bir şekilde geliyor. Yeni sipariş, fiyat listesi, siparişlerin bakiye, destek merkezi, toplu sipariş API arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook, Twitch, Spotify arkadaşlar. Sonra Like işte çok platformlar eklendi. Bakın Trendyol falan bulunmakta. Burada bir yeşil bir şey var arkadaşlar. Yeşil yuvarlak var. Oraya basarak da WhatsApp'tan onlara iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardır. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.